Merhaba, bugün Kuşadası'ndayız. Ee, Kuşadası'nda Dilek Yarımadası'nda bulunuyoruz. Dilek Yarımadası'nın içerisinde de Güzelçamlı Milli Parkı'ndayız. Burası Milli Park'ın ilk koyu. Dört tane koy bulunuyor burada. Bu ilk koyun adı da İçmeler. Gün içerisinde size bütün koyları gezdirmeyi düşünüyorum.
İçmeler Koyu, Milli Park'ın giriş kapısından girildikten sonra giriş yolundan dönülen ilk dönemeçte yer alıyor. Parkın en kolay ulaşılan koyu. Orman ve denizin kucaklaştığı İçmeler Koyu, insanların sıcak günlerde serinlemek için geldikleri ilk durak. Bu koyun uzunluğu üç yüz on metre. Bizim bu koyu tercih etmemizin sebebi ise sahilinin kum ve derinleşmiyor oluşu. Her koy arasında böyle ormanın içinden giden üç beş dakikalık yollar yer alıyor. Geldik Aydınlık Koyu'na. İçmeler plajından sonra ikinci günübirlik kullanım alanı olan bu koy giriş kapısından beş kilometre içeride. Kalamaki Koyu'ndan sonra ikinci uzun plaja sahip olan Aydınlık Koyu'nda da İçmeler Koyu'nda olduğu gibi kızılçam ağaçları sahile kadar iniyor. Biz buraya gelmekte biraz geç kaldığımız için gördüğünüz gibi mekanın asıl sahipleri plaja gelmiş durumda. Park girişi on altı otuzda kapanıp en geç on beş otuz gibi insanlar çekilmeye başlayınca yaban domuzları kalanları temizlemek için plaja iniyor. Bu arada ben ilk kez bir yaban domuzunu bu kadar yakından gördüm. Hem de tam bu kadar yakından.
Geldik Kavaklıburun Koyu'na. Yani namı diğer Kalamaki'ye.
Kalamaki Koyu bin metrelik doğal plaj uzunluğu ve tertemiz sularıyla Milli Park'ın en güzel plajı olarak biliniyor. Plaja daha sonradan yer yer kavak ağaçlarının bulunmasından dolayı Kavaklıburun adı verilmiş.
Güzelçamlı Milli Parkı'nda son koya geldik. Burası Karasu.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.